Simülasyonda göre.
O yedi nokta beşi de yani biz yine tarihi depremlerden Maraş yöresinde en son deprem bin beş yüz on üç senesinde olduğunu, yedi nokta beş olduğunu yani tarihi deprem kayıtlarından söylenilmiştir. E, fakat o zaman yani bunlar söyleniyor, belki de birileri de duyuyor ama yani bizzat yerel yönetimler ve hükümet, hükümetler e, bizzat sahaya inmiyor. Nedense o uygulama yapılması gerekenler yapılmıyor. Halkın da böyle bir derdi yok. Denetim olsun, talep olsun bir derdi de yok. Yani e, bir darbe gelince tabii şimdi hepimiz çok üzgünüz. Ama yani hep herkes suçlu hissediyor kendisini. Bu, bu belli. E, çağdaş bir ülkede, bilgi toplumu olmuş bir ülkede, insan hayatına önem verilen bir ülkede bu tam bir beka sorunu ya. Yani bu, bu işte böyle niye olmuyor? Şimdi İstanbul'da biz deprem bekliyoruz dedik. Ya inanmıyor musunuz ki yani İstanbul'u yirmi üç senedir gerçek anlamıyla deprem dirençli kente dönüştürmedik? Yani başka nasıl izah edebiliriz?
Hocam siz yirmi yıl veriyorsunuz. Röportajlarınızda da söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki yani merak etmeyin, bu yirmi yılda bir yol kat edilir diyorsunuz. Sizin söyleminiz yirmi yıl e, sizin sözlerinizde e, vardı.
Ama üç yıl sonra da olabilir.
Tabii ki hayır olabilir ama bunu doksan dokuzdan sonra biz zaten yirmi yıldan fazla geçirmişiz. Ve de e, uyarılarda da yani şu anda bir yandan on ilimize, depremzedelere üzülmekle beraber İstanbullular tamam diyorlar, hem psikolojik baskı altında hem de mantıken diyorlar ki şimdi sıra bizde. Ne yapacağız? O sırada böyle değerli uzmanlar da diyor ki ya merak etmeyin, yirmi senede bir yol kat edilebilir. Hayır yirmi sene değil, yarın yarın ne yapabiliriz? Çünkü ama çare yok. İstanbul'dan göçülecek durum yok. Bütün sanayi burada, iş hayatı burada, e, bütün sistem buna göre kurulmuş. Belki şunun konuşulması lazım. Yani e, Uğur abi sizin söylediklerinizden de şu çıkıyor. Yani bu millet hep mi göçmüş, hep mi göçmüş, hep mi göçerek bir yere, yani hiçbir yerin tam olarak sahibi olmamış mı ki bir kültür oluşturulamamış, şurada oturulur, yama, dağ yamacında mı oturulur, ovanın ortasında mı oturulur, tarım alanında mı oturulur, bilmem ne mi oturulur.
Okan'cığım.
Demek ki bunu bilmiyoruz, bilemiyoruz.
Yani Okan, ben hocam buyurun.
Pardon, şimdi ben burada bir özet yapayım mı? Zaten biraz sonra da kalkacağım müsaade ederseniz.
Buyursunlar efendim, buyursunlar.
Buyurun hocam.
Şimdi biz hepimiz Ee, yani o tabiri kimseyi üzmek için demiyorum. Hepimiz suçluyuz. Ben de dahil, bilim dünyası da. Demek ki yeterince anlatamadık. Şimdi biz hepimiz suçluyuz derken bunu devleti, devleti yöneten hükümeti ve halkın da kendisini. Biz şimdi sempati duyuyoruz, acı çekiyoruz, insanlarımıza toz kondurmuyoruz ama şimdi şöyle düşünelim. Diyelim ki bu Maraş depremi olmadan bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerinden sonra bir gecede, bir dakikada en az yirmi bin kişiyi gömdükten sonra bilim dünyası dedi ki şimdi Marmara'ya dikkat edelim. Yani burada büyük bir deprem olacak. Şimdi bunu söylerken bilim dünyası kime hitap ediyor? Halka hitap ediyor. Yani bulunduğumuz bu bölgede büyük bir deprem olacak çünkü en büyük darbeyi halk yiyecek. E tabii ki yerel yönetimler de bundan alacak dersini ve merkezi yönetimde. Şimdi bu ülkenin sahibi kim? Yani sadece devlet, sadece iktidarlar mı diyeceğiz? Halkın kendisi. Halkın kendisi bu tehdit, bu tehlike, bu e, yani e, uyarı verildiği halde halkta bizim can güvenliğimizi sağlayın, ne yapacaksınız diye bir talep yok. Kaç tane seçim geçti? Merkezi seçimler, yerel seçimler. Bizim halkımız ıslık çalarak geziyor. Hiç yani hiç böyle bir şey olmayacak gibi. Yani her şey o işte Uğur Bey de hatırlar. Şöyle diyorlardı bize, bilim adamlarına, on yedi Ağustos bir milattır. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Hocam sizin sözlerinizi doğrular anlamda çok çarpıcı bir örnek vereyim. İzmir depreminde bizim merhum kayınvalideden kalma bir dükkanımız var Alsancak'ta. on altı daireli bir apartmanın altında. Ağır hasar aldı bu bina. Yıkılması gerekiyor. Biz hemen kiracımızı çıkarttık. üç yıldır orası boş. Ama on altı dairenin onu o ağır hasarlı binada oturmakta ısrar ediyor. Buyurun.
Evet. Şimdi dolayısıyla yani bu işi bir en azından zihnimizde, düşüncede bir çözüme kavuşturalım. Ee, İstanbul'a deprem geleceğini biliyoruz. Ben bu Maraş depremi olduğu zaman anlattım da arkadaşlara, iki saat ağladım. yetmiş beş yaşında, yetmiş altı yaşında adamım. Ağladım. Niye? Ya bu kadar bağıra bağıra geldi. Yani ve bu da söylenildi. E şimdi bizim en büyük muhatabımız, desteğimiz, gücümüz, gözüne bakacağımız, kuvvet alacağımız halkın kendisi olmalı.
Yani şimdi siyasetçiler, bütün hükümetler böyle bir kenti depreme hazırlama noktasında çok hevesli olmayabilirler, olmazlar da. Çünkü hesap ediyor, beş senede benim burada iktidarım var. Ben bu işlere girsem, yani bunlar zor işler, ağır işler, çok da insanları rahatsız edebilecek işler. Kimi yerde elektriği keseceğim, onu yapacağım, bunu şey yapacağım. Ben bir daha seçilme olasılığım yok. E, en ufak da bir tepki yok, talep yok. O zaman daha böyle boyalı, badanalı işler yapıp vitrinli işlerle gidiyor yani siyaset devam ediyor yoluna. Ben bak bu e, Maraş depremlerinden önce bizim gündemimizi şöyle bir düşünüyorum. Ya elinizi vicdanınıza koyun ya. İncir çekirdeğini doldurmayan konular saatlerce, günlerce televizyonlarda tartışıldı ya.
Hocam yirmi gün sonra buna dönmeyeceğimizin bir garantisi var mı?
Ya her neyse tartışıldı.
Döneceğimizin garantisi var.
Yani bu ülkede bu ülkede
Dönmeyeceğimizin yok. Döneceğimizin garantisi var.
Döneceğiz yani.
beka meselesi diye neler söylenildi? Ya deprem beka meselesi değil mi? Bundan daha somut gerçek ne var? Bu ülkenin sorunu değil mi? İş, işsizlik kadar önemli değil mi? Yani ne bileyim ben terör kadar önemli değil mi?
Tabii hocam.
Gençlere eğitim kadar önemli değil mi? Peki bu konuda neden ya neden? Yani hadi siyaset bunu yapmıyor diyelim. Muhalefetiyle, iktidarıyla. Ya halk niye istemiyor halk? Yani bir sürü meydanlara alkışlar çalıp, ıslıklar çalıp dünyayı birbirine katan o kalabalık. Neden kendi can güvenliği konusunda kendisine hiç söz verilmediği halde rahatsız olmuyor, bunu istemiyor? İşte bu olmadığı sürece biz bir yere gidemeyiz. Darbeyi yediğimiz zaman tamam üzülelim, ben de ağlıyorum. Ama bu mudur ya? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin insanların bu çağda, bu aydınlık çağında, bilgi çağında bu mudur yani afetlere karşı göstereceğimiz şey? on beş gün sonra unutacak mıyız? Aynı sahneleri yaşayacağız. Bunda yani tamam siz hükümetleri suçlayın veya üç beş tane zavallı müteahhiti suçlayın. Ama bu mu? Nasıl biz çözüme gideceğiz? Ben burada yani çözüm önerisini de söyleyeyim. Ben zaten bundan sonra hep onu diyeceğim. Hiç kimse bu ülkede fay tartışması yapmasın. Hiç kimse deprem nerede olacak, ne zaman olacak, ne büyüklükte olacak demesin. Ayıptır. Buna gerek yok. Bir şeyi kabul etsin. Bu ülke deprem ülkesidir. Herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda binlerce insanımızı bir gecede gömebiliriz. Bu gerçeği kabul edip onu bırakacak. Bu deprem mekanizması aynen bir önceki programda söyledim. on üç milyon sene önce oluştu. Bu coğrafyanın, dünyanın işleyiş mekanizması milyonlarca senede devam edecek.
E biz nesil olarak, Türkler olarak eğer burada biz yani ırkımızı devam ettireceksek, ebediyen bu ülkelere sahip çıkacaksak, bu topraklara, depremi de yenemeyeceğimize göre, durduramayacağımıza göre yapacağımız tek şey var ya, o kadar komplike değil. Deprem dirençli yerleşim alanlarını yapmak. Bunu da yapmak o kadar kolay ki ya. O kadar kolay ki. Ne yapacağız? Bir bakanlık kuracağız. Afet Bakanlığı. Afet Bakanlığı bak bu şu bakımdan da önemli. İklim de geliyor. Yarın iklim bize daha beter vuracak. Göllerimiz kuruyor. Nehirlerimiz kuruyor. Arazilerimiz çöl oluyor. Ani yağışlar oluyor. Tropikal fırtınalar çıkıyor. Seller oluyor. Görüyorsunuz. Deniz seviyesi yükselecek. Çünkü dünyada deniz seviyesi yükseliyor. Sahillerimizi kaybedeceğiz. E şimdi o da var. Bu deprem de var. Bakanlık, bu bakanlığa Türkiye Cumhuriyeti çeşitli bakanlıklara verdiğim bütçe kadar buraya da ver. Biraz fazla ver. Akıllı, çağdaş, bilime uygun bir yapılanma ve liyakatli bir kadro kur. Ondan sonra adama bütçeyi ver. Bizim deprem kentinde, kuşağında, kuşağındaki kentlerden yerel yönetimlerle, halkla birlikte, halkı destekleyerek, onları şefkatle kucaklayarak başlayalım çalışmaya. Bu o kadar zor mu ya? yirmi senede biz Türkiye'nin tümünü deprem güvenli hale getirebiliriz. Hiç bu işin şakası yok. Nasıl deprem güvenli hale getireceğiz diyeceksiniz. Yani söylemesi kolay, onu da söyleyip ben ayrılayım. O da şu, şimdi kentlerimizi deprem dirençli hale getirelim diyoruz ya. Bu ölçek olarak kent dedim ben. Bu köy de olur, kasaba da olur. Yapacağımız işler şu. Yerel yönetimler birinci derecede sorumlu olacak. Hükümet onlarla kol kola girecek. Parti ayrımı falan yok. Bu iş siyaset üstü. Yani devlet politikası olacak. Şimdi bir kenti meydana getiren bileşenler yönetim, halk, altyapı, yapı stoku, çevre ve ekonomi. Şimdi o bölgede bir mikro bölgeleme çalışması yapacaksın. Benim bu kentimi tehdit eden fay kuşakları nelerdir? Ne boyuttadır? Kaç büyüklüğünde deprem üretir? Ne kadar tekerrür periyodu nedir? Her neyse onu bileceksin. Benim kentimin zemini nedir? Onu bileceksin. Hangi zemin depremin etkisini büyütür? Hangisini azaltır? Nerede heyelan olur? Nerede sıvılaşma olur?
O, o da önümüzde olacak. Bakanlık isteyecek yöneticilerin önünde. Belediye başkanına bir müracaat geldiği zaman hayır kardeşim sen burada bina yapamazsın. Burası yeşil alan olacak. Çünkü burada sıvılaşma var. Bina burada zinhar olmaz. Ha şu bölgede üç kattan fazla bina yapamazsın. Burada biraz yüksek yapabilirsin. Şuraları asla gidemezsin çünkü heyelan bölgesidir. Yani kendi kentinin doğasına uygun mekan kullanımını, kentin büyümesini ona göre planlayacak. Arkasından da şu deprem olursa hani ortaya çıkacak ya, benim kentimin nasıl diyoruz ki İstanbul'da tehdit denizdedir. Herhangi bir yerdeki kent yöneticisi tehdit nerededir onu bilince diyecek ki bu deprem olduğu zaman benim kentime ne zararlar verir? Halkımı nasıl etkiler? Kaç kişi ölür, kaç kişi yaralar? Üst yapımda ne olur? Neresi yıkılır, neresi kalır? Bütün o zararları önceden hesaplayıp daha sonra deprem gelmeden önce o zararları gidecek, giderecek çalışmalar yapılır. Ya bu o kadar zor değil. Dünya bunu böyle yapıyor. Ve bugün bu sayededir ki dünyanın birçok ülkesinde artık deprem korkusu kalkmış. Biz bunu yapabiliriz. Paramız var, pulumuz var, bilim adamımız var, her şeyimiz var. Bir tek devlet iradesi yok, halk talebi yok ya. Yani bunun için şimdi bu zamanlarda halkla fazla böyle devreye almamak lazım. Üzülüyorum, ben de biliyorum acımız büyük. Ama bu günler geçince birinci derecede bu işin sahibi halk olmalı. Meydanları doldurup o siyasilere alkış tutan halkımızın onlara böyle pankart açması lazım. Can güvenliğimi sağlamayan bir parti benden oy alamaz.
Kolon kesiyorlar ama hocam.
Yani ya hayır ya, ya her neyse onu halkı zaten halk deyince o analizde bilgilendirme, bilinçlendirme var.
Kolon kesen bir şeyden bahsediyoruz.
Ama benim demek istediğim bu işte biz halkı devreye sokamazsak, siyasilerden bunu talep etmezlerse can güvenliğini bir yere gidemeyiz.
Siyasi partiler yasasının değişmesi lazım hocam.
Çünkü
Neden diyeceksin?
ya değiştir.
Niye buraya geçtik? Söyleyeyim. Şu tartışma şu. Türkiye'de siyasetin finansmanının yerel siyaset olduğu ve inşaat sektörü olduğu iddia edilir ki bu konuya girersek zaten tartışma bambaşka yere gidecek.
Okan, ben
O yüzden
Hocam fay yasasından
izin verirseniz şimdi hocayla ben programda soru sorunca tartışılamıyor ama artık söyleyeceğim, dayanamıyorum. Hoca iflah olmaz bir iyimser. Yani bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde bunun bir milat olacağına inanmış. iki bin yirmi üç depremi için hala inandığını söylüyor. Muhteşem bir bilim adamı. Gerçekten bilimden başka hiçbir şey konuşmayan biri. Son sözlerimizi söyleyip ben hocayla birlikte veda edeceğim ama ben şuna artık gerçekten inanmıyorum. Afet Bakanlığı falan filan, kimi kandırıyorsunuz ya? O Afet Bakanlığı'nda bir sene sonra ne olacağını hepimiz biliyoruz.
Tarım Bakanı arayıp, Tarım Bakanı bu, bu Tarım Bakanı'ndan bahsetmiyorum. Hani misal Tarım Bakanı arayıp diyecek ki Afet Bakanı'na, Sayın Bakanım bizim bilmem ne il başkanımız var. Onun bir tanıdığı var. Oralara işte şey ekmişler, mısır ekmişler. Orayı bir şey yapalım, açalım orayı. Falanca bakan arayacak, Enerji Bakanı diyecek ki bizim bir müteahhit arkadaş var. Oraya şey kuruyorlar, H E S kuruyorlar. Orayı yapıyı açalım. Bunun hepsini biliyoruz. Bu ülkede Tarım Afet Bakanlığı'nı kurup başına Süpermen'i de geçirseniz çare bu değil. Çare aslında hocanın söylediği gibi siyasette falan da değil, millette. İnsanların bundan rahatsız olabileceği bir duruma geldiği bir Türkiye lazım. O da olur mu bilmiyorum. Ben kırk beş yaşındayım, ben göreceğimi zannetmiyorum. İnşallah benden sonrakiler görür. Ben halkın talebi oluşmadan bir hafta, iki hafta, bir ay sonra görürsünüz Türkiye'de nelerin konuşulduğunu.
İşte aynı şeyi söylüyoruz işte. Yok o yani.
Ama Afet Bakanlığı'na falan benim zerre ihtimalim yok.
Hayır.
Herkese de çok teşekkür ediyorum.
O yöntem.
Ee, biz yayına böyle şey geldik. Bir kendi yayınımızı bitirip geldik.
Evet. Evet.
Ee, özür dileyerek ayrılıyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Peki. Ee, kısa bir e, kısa bir şey girelim.
Ee, çok çok teşekkür ediyorum.
Ee, değerli hocamızı ve Candaş'ı yolcu.
Hocam
Hocam çok teşekkür ederiz.
Hocam çok teşekkürler.
Yo, aynı şeyi söyledik. Yani işte halk diyorum. Yani halkı bilinçlendirmek, <clears throat> halka, Türk halkına deprem kültürü kazandırmak lazım. Bu halkı depremi bilmesi vesaire halk kültürü demek değildir. Deprem kültürü demek değildir. Deprem kültürü onun kimyasıyla reaksiyona girecek, anlayacak. Yani ona da ben şöyle örnek veriyordum. Aynen diyelim ki Er, Erzurum'da paranız var, kalantör biri olarak gidip ben burada villa yapacağım, şöyle camları böyle kocaman olacak, balkonları böyle olacak, çatısı şöyle olacak desen, oradaki Erzurumlu bir dadaş der ki kardeşim ya sen burada o, o binada yaşayamazsın. Burada öyle bir iklim var ki seni dondurur. Böyle bir villa bir şeye yaramaz, böyle bir ev yaramaz diye. Onu söyleten iklim kültürüdür. O çoluk çocuk anneden babadan öyle geçe geçe gelmiştir.
Evet, çok çok doğru. Çok doğru. İşte ona hep onu anlatıyoruz.
O okumak değil. Aynen bir çocuk doğar doğmaz emzik araması gibi. O yani genlerinde vardır. <clears throat> Deprem kültürünü de bu millet kazanmalı. Böylelikle kendisi hata yapmamalı. Deprem konusunda böyle biraz hafif davranan insana da kırmızı kart göstermeli. Bunu da yapabilmeliyiz. İşte deprem kültürü kazandırmak böyle. Şimdi Japonya'da bu nasıl oluyor dediğin zaman bir Japon burada çıktı televizyonlara. Adam şaşırdı, biz sordu spiker ona. Ya peki siz nasıl denetliyorsunuz? Adam baktı, ne denetimi dedi. Bizde yapmazlar dedi. Yani işte olay bu. Yani biz bunu bir şekilde halkımıza kazandırmalıyız. Bunun için de biraz emek vermeliyiz. Bilim adamı olarak, siyasetçiler olarak, neyse aydınlar olarak. Bunu biz yeneceğiz. Başka çaremiz yok yani. Ben öyle umutsuz falan olduğumuzu düşünmüyorum.
İstanbul depreminden sonra mutlaka e, olacaktır.
Yeneceğiz. Mutlaka yeneceğiz İstanbul depreminden sonra.
Yani e, yani o bazen e, hani tam batmadan Yukarı tekrar yukarı çıkılamıyor ya yani.
Ya şu bizden adam olmaz muhabbetini bırakalım. Ben hocadan yanayım.
Kim ben öyle bir şeye girmedim. Beni suçlama.
Ama şu o sonuç çıkıyor.
Yani ben bizden adam olmaz demedim.
Olur mu? Bir şekilde halledeceğiz. Gidin üniversitelere bakın o çocuklara. Onlar sahip mi?
Ne yapacağız üniversiteye gidip?
Her şeye sahip. Candaş şimdi nasıl programdan kaçarım diye bakıyor ama şimdiki üniversiteli çocuklar alıp götürecek hocadaki bayrağı.
Hayır, asıl ümitsiz laflar sizden başladı.
Hiç alakası yok.
Önce sen söyledin, sonra Candaş söyledi.
Hayır, hayır, hayır.
Ee, hayır, öyle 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 yaptınız.
Siyasetin finansmanıyla bağlantılı bir konu bu.
Ee, evet ama ho- hocam dedi ki e, Afet Bakanlığı kurulursa filan, ikiniz de itiraz ettiniz.
Ben hocadan yanayım.
Eğer biz bak, eğer biz bu bu doğal afetleri
Bizden adam olmaza ben başlamadım.
Ben biraz oradan başlayacağım.
yenemezsek, doğal afetleri yenemezsek, bak ne ekonomi, ne iş dünyası, ne o ne bu, bu ülke bekasını sürdüremez.
Peki.
Evet.
Sürdüremez.
Tarihin çöplüğüne Türk milleti atılır ve ebediyen
Evet.
Doğru.
gidemeyiz burada. Bak bu işin şakası yok.
Biz doğal afetleri yenemezsek doğal afetler bizi yenecek.
Evet, evet, evet,
Evet.
Onu çok net bir şekilde görüyoruz
öyle.
Hayır, şu açıklanan zarar zaten şu anda beklenen zarar, yani beklenen, Allah korusun diyelim yine, ama beklenen e, kayıp sayısı, kişi sayısı ve beklenen e, ekonomik felaket, o da bir ekonomik felaket şu anda.
hocam. Okan'cığım, programın başında Kerem söyledi.
Peki.
Kahramanmaraş'ta yedi buçuk büyüklüğündeki bir deprem senaryosu uygulanmış ve Sayın İçişleri Bakanı'nın da yönettiği bin dört yüz küsür insanın katıldığı helikopterlerin, arama kurtarma ekiplerinin, araçların, gereçlerin hep beraber e, bulunduğu bir uygulamadan sonra bu depremde düşün, yedi buçuk aşağı yukarı depremin büyüklüğü, bu depremden kırk sekiz saat sonra arama kurtarma ekipleri gelebiliyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet, evet, evet.
Kahramanmaraş'ta herkes, konuştuğumuz herkes kırk sekiz saat hiçbir
Biz müsaade isteyelim.
Uğur abi sözünü bitirir bitirmez gireceğiz.
şekilde müdahale edilmedi dediler mi demediler mi? Dediler.
Dediler.
Evet, evet.
Girelim, kısa bir ara verelim. Hocamızı ve Candaş'ı yolcu edelim. Teşekkür ederiz efendim.